Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Özberk çiftinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Gökberk Demirci'nin doğum gününden bu muhteşem romantik görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer siz de Özberk çiftini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.